Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere açılar konumuzu anlatacağım. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşimine biz açı diyoruz arkadaşlar. Bakın, başlangıç noktaları aynı olan iki tane ışın. Işın ne demek olduğunu daha önceden biliyorsunuz zaten. Bir ucu kapalı, diğer ucu açık olan doğru parçasını alıyorduk biz. Bir ucu kapalı, diğer ucu açık. İki tane ışının birleşimine biz açı diyoruz arkadaşlar. Açılar farklı, üç farklı şekilde isimlendirilebiliyorlar. A, B, C açısı veya C, B, A açısı veya sadece köşesine göre, şuradaki köşeye göre B açısı olaraktan adlandırılabiliyorlar. <clears throat> Bir açının kolları arasında, bir açının kolları arasında kalan bölgeyi açının içi veya iç bölgesi, açı ile açının iç bölgesi dışında kalan bölgeye de açının dışı veya dış bölgesi denir. Bakın, açının iç bölgesi, burası da açının dış bölgesi arkadaşlar. Açı üzerindeki noktalar açının iç veya dış bölgesine ait değildir. Yani şuradaki A noktası, B noktası, C noktası iç bölgesine de dahil değil, dış bölgesine de dahil değil. Ve hocam bunlar peki nereye dahil? Bunlar açının üzerindeki noktalar olarak adlandırılırlar arkadaşlar. Açının üzerindeki noktalar. Bilginiz olsun. Şimdi açı üzerindeki noktalar açının iç veya dış bölgesine ait değildir dedik. Bir açının kolları arasındaki açıklığın sayısal ifadesine açının ölçüsü denir. Bakın arkadaşlar, açının kolları arasındaki ölçümüz kırk beş derece. Bu arada şuradaki şeyi de söyleyelim. B A, şuradaki B A ışını ve B C ışınlarına biz açının kolları veya kenarları da diyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, buradaki kırk beş derecelik açı bize e, şu açının ölçüsünü gösteriyor. Açının ölçüsü sembolle gösterilirken S veya M harflerinden biri kullanılır. <clears throat> Bakın, M parantez içerisinde A O B açısı diyoruz. kırk beş derece veya S A O B kırk beş derece şeklinde gösterebiliyoruz bu açının ölçüsünü. Ölçüleri eşit olan açılara eş açılar denir. Ölçüsü sıfır ile doksan derece arasında olan açılara dar açı denir. Ölçüsü doksan derece olan açıya dik açı denir ve diklik şu sembolle gösterilir. Bakın şöyle doksan derecelik açı A O B açısı doksan derece. O A ışını O B ışınına dik arkadaşlar. Ölçüsü doksan ile yüz seksen derece arasında olan açılara geniş açı denir.